Bak arkadaş açtım sana. Ama sen arkadaş aç dedin, açtım. Arkadaş açtım. Aa, küstün mü bana? Kalbim bebeğim. Kalbimsin çocuğum. Aa, Yiğit Ali uyudu. Yiğit uyumuş. <laughs> O zaman arkadaşları kapatayım mı? Anlamıyorum. Bu top kimin ya? Nereden çıktı o top öyle? Hı? Hadi koş getir bakalım topunu. Ne yapıyor o top orada? Ay hoş geldin annesinin balığı. Oy, açalım mı birlikte? Neden? Sen mi yapacaksın? Tamam hadi sen yap. Ben de yardım edebilirim istersen. Birlikte yapalım mı? Tamam. Evet küçük ustam. Yapalım mı birlikte? Neden? Evet bu da buranın. Bak bu buradan çıkmış anneciğim. Şuranın. Evet önce bunu takalım. Taktım. Aa geriye çıkıyor hemen o ya.
Anne.
Efendim bebeğim. O oranın değil anneciğim, buranın. Bak buraya takabilirsin. Tak buraya. Taktın mı? Takamadın mı? Takabilirsin. Yardım edeyim mi sana? Yardım etmemi ister misin?
Two.
Günaydın. Hoş geldiniz. Günaydın.
Ya.
Oo, ay ne kadar güzel bir kamyonmuş bu. Onu bana verir misin? Neden yerinden çıkıyor sürekli ya? Kırılmış herhalde bu. Çıkıyor. Anneciğim. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Söyle arkadaş günaydın. Yiğit.
Anne.
Efendim anneciğim.
Nene.
Menni sen de mi yapacaksın?
O.
Efendim. İndir bakalım. İndir sökelim hadi. Sökeceğiz. Hayır, bunu yere indir. Sökelim. Evet. Hadi gel birlikte sökelim. Böyle koyalım arkadaşı. Arkadaş da bize baksın değil mi? Evet, şimdi biz bunu sökeceğiz. Hop. Buyurunuz. Oluyor mu? Bak söktüm.
Anne.
Hı.
R.
Burayı da mı sökelim? Önce bunu sökelim. Şöyle arkadaş. Dur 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 dur. Neden öyle yaptın arkadaşa? Anneciğim ne yapıyorsun? Söyle günaydın.
Abu.
Bakayım. Aa, çok güzel arabalar var. Hı. Bunu da sökelim mi?
Anne.
Sök.
R.
Orayı mı sökelim?
H.
Bak burayı da söktüm. Burayı da mı sökelim? Günaydın. Yok, Yiğit Ali yirmi bir aylık, daha iki yaşına girmedi, okula gitmiyor. Söyle ben küçüğüm küçük. Söktüm.
Anne.
Efendim.
Anne.
Hadi getir geriye takalım mı?
Yiğit Ali geriye takalım mı anneciğim?
D D
Takalım mı?
D D.
Söktün evet. Hadi getir geriye takalım. Al. Nasıl takacaksın şimdi bunu? Tak bakalım, takabilecek misin? Aferin, doğru yeri buldun. Hadi bakalım. Aferin sana. Çevir. Çevirmen gerekiyor anneciğim. Bunu. Evet, koy bakalım. <laughs> Hadi tak. Aferin sana. Aferin anneciğim sana. Bu böyle değil mi ya? Bu nasıl giriyor buraya? Çok değişik, çok ilginç. Aa, böyleymiş. Gördün mü? Al tak bakalım bunu hadi. Al vidanı da. Al hadi vidanı. Şey vida demişim ya. Tornavidanı. Tak. Kıvır. Bitti mi? Tekerleri tak o zaman. Hadi bakalım. Aferin. Vidasını koy. Bravo sana. Bununla kapatman gerekiyor.
Anne.
Efendim.
Melek.
Evet, sen yaptın. Aferin sana. Bravo Yiğit Ali. Tekeri tak önce anneciğim. Evet, tekerimizi takalım önce. Aferin sana. Hı. Oo, bravo. Hani nerede vidan? Tornavida nerede? Sık bakalım.
Aba.
Evet. Aferin sana. Hadi diğerlerini de takalım. Bunları da takalım. Bravo. Taktın mı? Takamadın mı?